Çay bardağı kardeşim.
Çay bardağı.
Kankiler ile şu an çiğ köfte
He.
Ver bana ver, ben bir okuyayım şunu ya.
yapıyoruz.
Sen yarım yarım okuyun şunları ya.
Çay bardağı.
Mevzu çıktı çiğ köfte yaparken. Şöyle etsiz çiğ köfte yapıyoruz. Neyin içinde yapıyoruz çiğ köfteyi Selo kankim?
Hamur makinesi.
Hamur makinesi gösteriyoruz. Marka belirtmiyoruz.
Şunu eline sıyır bakayım.
Sen de çek la.
Şunun içine.
Ne?
Şunu eline sıyır, şunun içine.
Oo, kim var burada?
Merhaba.
Sıyır sıyır.
Sıyır o elinin terini merine hepsini kat oraya.
Yarım. Şimdi yarım çay bardağı zeytinyağı. Oğlum arkamdan ne yok? Yarım çay bardağı zeytinyağı olur şunun içine. Ya açsana şunun kapağını ya. Boz lan.
Bu ne?
<laughs> Zeytinyağı.
İnşallah zeytinyağıdır. Bulaşık deterjanı falan çıkmaz.
Hayır bu ne Selo?
Ayçiçek ya.
O yarım onun üstüne de yarım bardak ayçiçek yağı ekle. Tamam, tamamla onu yani.
Şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Bunu da Karslı eniştesi verdi bunu.
Amına koyayım.
Yenisini isteyeceğim.
Söyle.
Oo, sıfır yeni açılıyor. <laughs> Yenge seni çırpacak.
Dök şimdi onun içine.
Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim.
Ey maşallah.
Limonu ikiye kesin, yarım limon sıkın şunun içine.
Yüce limonları ne yaptın?
Allah sen de bilmiyor ki oradan okuyor ama sen.
Arkada kanki.
Onun dediğini okuyorum işte.
Hayır, siz iki tane mi limon aldınız sadece?
He.
Bu dedi ki evde vardır dedi. Ben o yüzden iki tane aldım.
Var mı evde?
Hiç bakmadım.
Bir bak, yoksa İbrahim gitsin alsın gelsin.
Ben ne alacağım amına koyayım?
Evin küçüğü sen değil misin Totoş? Evin küçüğü sensin.
Mustafa var en güç.
Tamam, gönder Mustafa'yı.
Aa var, bir tane var lan. Bir tane aa var lan limon.
Ya bırak limonu, kes de sık şunun içine.
Var var.
O limon sıkacağı yok mu?
Var.
Çiğ köfte partisi yapıyoruz arkadaşlar.
Party time!
Ya oğlum bir bağırma lan.
Bunu sıkıyorum direkt ya.
Çocuk heveslenmiş oğlum, karışmayın çocuğa. Her şeyde de bismillah çekiyor. Kameralara oynuyor.
Kameralar.
Az sonra yardım parası toplayacak.
Nerede şey?
Götümü elleme. Kameralar var.
<laughs>
Bunu böyle yayınla tamam.
Yağı döktün mü lan sen bunun içine?
Dur içinde şeyi alsana şunu.
Tamam o yüzden öyle tuttum. Sen rastgele sıkıyorsun diye.
Bunlar ne kadarmış Ali?
Sen hadi senin yapacağın işe sıçayım. Oğlum adam aşağıda yapılışını yazmış zaten.
Tamam.
Nasıl yapıldığını yazmış sen.
Şimdi biz bunların hepsini doldurduk. Bak şimdi Şaban'ın muhabbetine dönecek şimdi.
Hani 10 dakika oluyordu bu amına koyayım, ha?
Bak bak,
Ne?
Hani 10 dakika çiğ köfte oluyordu?
küfür etme.
10 dakikada yarım saat dedik.
Ya yalan söylüyorum amına.
Hayır, şimdi Şaban'ın muhabbetine dönecek şimdi. Her yer batacak şimdi bak. Tırrrr.
Hayır oğlum takamıyorum.
Mikser. Tarhana çorbası mı yapıyorsun? Yavaş karıştır. Kapat.
Oğlum makine nasıl çalışıyor bilmiyorum.
Hayır, sıfatımıza gelecek şu arkadan. <laughs> Selahattin'in arkasında durayım da.
Hadi Selo çalıştır hadi.
Bilmiyorum şu an, ben makine ilk defa kullanıyorum.
Bismillah çek.
Nasıl bilmiyor, yengeye sorsana.
Bismillah.
Kaç dakika yapacağız?
Ha?
Oğlum kısa devirde çalıştır.
Oğlum yenge biliyordu, sorsana.
Yüzümüze suratımıza gelmesin.
Tamam oğlum dur. 10. Tamam 10 çalıştır. En fazla 10 dakika tam bu makine ya. Yavaş yavaş.
Dur oğlum.
Yavaş yavaş. Himmet abi. Himmet abi.
Oğlum dur. Oğlum dur.
Bağırmayın da bunun hızı falan var.
Vardır. Hızı bu mu lan
<laughs>
Bir durun da yapalım ya.
acaba?
Ya Mustafa gel Mustafa Mustafa.
Deviri nerede yazıyor deviri?
Devir buymuş
Stopta.
Devirini onu almış ya.
oğlum. Devir onu almış.
Elin stopta olsun. Elini stopta tut.
Tamam ha öyle olsun.
Ha tamam.
Tamam.
Oğlum onu almışım, en hızlısını almışım.
Oğlum ev batar lan.
Ben bilmiyorum ya.
Şaban'ın muhabbetine döneriz sonra. Bak, bak hepsini alacak şimdi, onda dönecek.
Dur dur. Ha. Tamam bırak 3'te 3'e al.
3 hızlı.
3 hızlı değil, hızlı değil.
3 hızlı lan. Hızlı oğlum. <laughs>
Dellendi oğlum.
Ya suratımıza vuracak.
<laughs>
Şahlandı
Ay tavan mavan batacak.
Aha.
Sonra yarın balık değil de evi temizlemeye geleceğiz.
Selo şimdi getir şu toz biberleri getir.
Şimdi ne istiyorsun? Sumak atıyoruz.
Ben seni orada.
Orada ne diyor karı?
Limon yarım yarım. Bir yarım limon sıkın diyor.
Ya. He.
Sıktım onu.
Hay senin. Kaç dakika yapacağız lan? Onda yazıyor mu?
Oğlum YouTube'da bundan daha basitleri vardı. Bunu nereden attın ya?
Lan bunun aynısından
Abi bu soğanlar
İbrahim Usta ne yapıyorsun?
yaptı.
bunun içinde şey gibi kaldı lan, şuraya baksana.
Ya oğlum şu şeyi açsana Selo, açıklamayı niye açılmıyor?
Kenarları yapsana bebeğim. Ha?
Açıklama niye açılmıyor?
Şu merhabaya basacağım.
Bastım açılmadı.
Ben bunu niye açamadım ya?
Atmadım bir sosu.
Ha, İnşallah açılır.
Kanki isot özel değil mi?
Şu yanlı şey yap, yanlı yanlı bak.
Ha?
Ben görüyorum burayı.
Şu önünü. İsotu Urfa'dan getirdim.
İbrahim kel kafan çıkıyor.
Arkadan çekme sen de.
Önden mi?
Öyle bir şey yok.
İki kaşık mı bir kaşık mı bu? Ali. Ali iki kaşık mı?
Ha.
Isot.
Özel. Nereden isot?
Tamam iki kaşık kattın mı? Nar ekşisi nerede?
İki, ha kattım.
Nar ekşisi kat. Yarım bardak da nar ekşisi.
Kanki isot nereden?
Yarım bardak.
Evet.
Şu yağı atsam olur mu?
Olur olur, yağ da at gitsin içine.
O at at. Zaten içinde karışacak. Sonra gelecek midede karışacak.
Yok zaten yağ da şey.
Hem de kolay akar. Yarım mıydı o?
Yarım ha.
Yarım bardak ya.
İyi mi? Yeter mi o kadar?
Yeter yeter.
Tamam.
Onu da kat içine.
Bismillah. Yağlı harbi iyi gitti ha.
Ama bulgur bence bulgur çok olmuş. Bu var ya, bulgurun ayarını kaçırmış. Ben zaten 3,5 atmamıştım bunu.
3,5 attım. Şu bardaktan attım.
Hiç inan o at fazla da at şimdi diyeceğim at gidiyor.
Bence bize fazlaydı.
O su bardağı o su bardağından büyük.
Şuraları.
O yüzden yoğuramıyor makine. Anladım şu anda zaten. Makinenin birde çalışıyorsa onu ikiye al.
Biraz sonra zaten biraz sonra kendine gelecek zaten şey. Şu an hamur olmaya başlayınca kendine gelecek hamur.
Ne? Ne kendine gelecek?
Çiğ köfte.
Kadın 30 dakika boyunca yoğurun yazmış.
Tamam doğru. Biz kaç dakikaya aldın sen bunu?
10 10.
10 mu?
Ondan sonra bir daha ekledim.
O şu an kuru. Az cıvıklaştı mı?
Aynen cıvıklaştı mı?
Tabii.
Aynen şey olacak.
O kendi kendine mi cıvıklaşacak?
He.
Şimdi isot attık, sumak attık, kimyon attık, kırmızı toz biber attık, pul biber attık. 2 tatlı kaşığı, 2,5 tatlı kaşığı tuz at.
Tuz tuz. 2 tatlı kaşığı.
2,5.
2,5.
Yarım çay bardağından az ayçiçek yağı attık.
Yarısını yere attı zaten.
Nar ekşisi attık, zeytinyağı attık, salçaları attık.
Tabii yeter ama ne yaptın ya, sokturma ya.
2 tane rendelenmiş suya sıkılmış soğan, tamam. Bir diş sarımsak, tamam. 3,5 su bardağı kaynar su. 2 su bardağı çiğ köftelik esmer ince bulgur, tamam. Sen bunun içine 3,5 su bardağı kaynar su döktün değil mi?
Ha aynen döktüm. İbocuğum kenarlarına yok.
Tamam al.
Bak taşıyor, atıyor, yere atıyor oğlum.
Yapıyorum la yapıyorum.
Al kapat, her şey atıldı. Çık bakayım. Tamam bana ver artık abi.
Tamam.
Kime dedin lan sen ne anladın?
<laughs> Sen ne anlar ya?
Al şu makineyi durdursana.
Ha.
Ona versen 30 dakikayı.
Şu ne?
Daha bunun başına durmaya gerek yok.
Evet.
Bu şeyin kıvamını aldıkça.
Bunu aldık. Kaç aldık? Bir 5 dakika karışmıştı. 25 de buradan verdik, 26. Yarım saat. Yarım saat sonra görüşelim arkadaşlar.
Havalarını da çal.
Evet, şimdi
Baksana zaten çok şey olmuş oğlum bu.
hamur makinemiz zorlandı. Bulguru biraz fazla atmışız. Hemen devreye Maraşlı Ali Usta.
Ali Usta girdi.
<laughs>
Hayır, Maraş'la alaka var. Adıyaman
Urfalı de bari, Urfalı.
Maraş'ı beğenmedi. Urfalı mı yapalım?
<laughs> Diyarbakırlı.
Urfa Adıyaman.
Normalde Erzurum'da.
Oğlum ben bile zorlanıyorum. Makine nasıl zorlanmasın?
Valla.
Kaç devir? Bu var ya, tavana iyi yapışır.
Şu an yapışır, ben size söyleyeyim.
Bu zaten çiğ köfte olmazsa şey olur, kısıra döner.
<laughs> Bu kadar.
Yok olmuş lan. Selahattin abi az daha yağ getir.
Altınları getirdiniz mi?
Buna yağ katmak lazım.
Hangisinden?
Şey
Zeytinyağı getir, sıvı yağ getir, ne getirsen getir.
Al zeytinyağı dökelim, boş ver ya.
<laughs> cıvıklaşmamış çünkü ya.
Aynen.
Ondan zorlanıyordu makine.
İyi mi?
Tamam biraz dursun.
Çok dökme sonra
Sonra çok yağlı oldu.
Bunun tepsisi vardı.
cıvık cıvık olmaz.
Söylesenize tepsisini getirip yoğursaydık.
Ha, ne bilelim makine yapar dedik.
Yapar da çok atmışsın bulguru abi. Şişeceğini hesap etmedin sen bunun.
Ama
Orada ben okudum.
Bu çok zaten ya. Burada da çok vardır. Buradan çok çiğ köfte çıkar.
Oğlum 2 kilo çiğ köfte var burada değil mi? Belki daha fazla.
Bu kalır.
Bunu az elime alayım da yerde yoğur böyle yoğur.
Hazır arkadaşlar.
Niye oturuyorlar? Abi biri buraya oturacak.